Alo. Alo, sesimi duyan var mı? Heh. Arkadaşlar, Neighborville canlı yayınımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şimdi nişancılık oynuyoruz. Buraya nasıl çıktı? Kanka sorry. Sorry. Nerede lan bak? Abimiz şuralarda bir yerlerde. Hayır. Dı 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 dı. Geberin ulan. Dolun. Dol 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 dol. Bombayı yapıştır, pat pat. Patın küntür. Pantır küntür halledelim derken ölmemiz. Seni vuracağım. Seni vuracağım. Ay yok herhalde. Tamam tamam tamam, iyi para kazanabiliriz. İşte ismin... Abi! Ya yine öldüremedim. Yine yine. Ya sömürmüşler, bitirmişler. Bari bize de bıraksaydınız. Gelin! Sinirlendirdiniz. Beni sinirlendirdiniz. Bütün parayı sömürüp bitirmişler. Arkadaşlar, chat, chat. Çok sinirlendim vallahi. Sinirden patlayacağım. Şu konuşmayı yapalım bari. Şaka mı şeker mi? Haydi chat, yazın chat'e. Chat chat et. Ben o hayvan hayvan. Hay oha oha. Beni vurdular. Sen beni mi vurdun?
Beni vurdular. Sesimi alıyor. Bir kendime vurayım. Ah! Şimdi düzeldim. Şimdi arkadaşlar beslenmemiz. Şimdi arkadaşlar anladınız mı? İsterseniz bak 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 şakala. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Abi sen beni kaynatma bombayla. Aga be ganga geliyorum. Düdü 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 süper kahraman Uraz. Düdü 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 düdü. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Allah bela. Al işte. Ben bundan hızlı kaçarım. Haydi süper kaçış aktif. Oraya insan koş. Koşmaya odaklan koş. Koşmaya odaklan. Odaklan odaklan. Şu an koşuyorum. Hiç kimse yok. Arkamda. Hiç kimse yok. Arkamda. Issız adalara geldim. Issız adalara. Issız adalara geldim yemin ediyorum. Issız adalar. Issız adalar. Issız at. Issız ıssız. Ben en çok mesele olarak denize bomba atmayı seviyorum. Oo, çok kötü. Arkada olayım mı? Buradan umarım düzgünce çıkabilirim. Aa, o ne? Çok tatlı. Ben o kıyafetten almalıyım kesinlikle. Ay ne oldu lan? Kim girdi? Pislik. Ay ben kabus mu görüyorum Allah'ım? PVS'de bile kabus görüyorum herhalde. Oh! Şunu yapmanın zamanı geldi. Dı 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 dı. Chat, chat, hatırlanın chat. Chat, chat. Bu kabus mu yoksa gerçek mi? Bence gerçek chat. Chat, gerçek bu. Chat, chat bu gerçek. Chat bu kesinlikle gerçek. Bak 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 kaçıyor. Hayır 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 hayır, umarım sonu çıkmaz. Ne dersiniz chat? Şey yapalım mı selfie? Selfie çekinek mi? Benim selfie neredeydi? Nerede benim selfie? Hadi selfie. Çık. Hazırlanın. Hazırlanın chatler. Çık çık çık. Çektik.
Fotoğrafı videodan sonra gösteririm. Hatta bir videodan sonra gösteririm. O tarafı mı? He. Şu taraf mı? Bir daha mı? Bir daha mı he? Bir daha mı? Bir daha mı? Bir daha mı? Canlı yayında bir daha tur yapacağız herhalde. Bir daha tur, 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 bir daha tur. Tut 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 tut. Allah, ben yanlışlıkla ne yaptım? Önüme bile bakmamışım. Ben direkt onu görmeden onu yaptım. Allah bismillah Allah deyin. Şu an bütün bildiğim duaları okuyorum. Uraz dilleri de. Allah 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 Rabbim Bismillah. Estağfurullah Allah. Ay! Ay hayvan oğlu hayvan. Lan! Lan beni götürme. Çiçek, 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 çiçek. Çiçekler de sonra anlıyor. Vallahi party time yapacağız. Party time arkadaşlar. Party time yapacağız. Party time. Hadi ben gidiyorum çiçek. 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 Pim pim pam pam pim pam pim pam pam. PVS Buggy. Şuradan ateş edip görebilirsiniz ne çıkıyor. Mamma mia, pepperoni pizza, mamma mia, pepperoni, pepperoni, mamma mia, harika İtalyan sorry. Ay. Hayır, hayır, hayır. Hayır, onu yapma. Onu yapma.
Kalpten gidiyordum. Kalpten gidiyordum. Arkadaşlar, canlı yayınımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Canlı yayın. Eğer son bir ölürsem canlı yayını bitireceğim. Yani. O! Ya girer girmez bunu saymayalım chat. Chat, bunu saymayalım chat. Chat, bunu saymayalım. Chat, bunu saymayalım. Chat. Chat'ı sen bunu saymayalım. Eğer burada hızlı davranmaya çalışıyorum. Bir daha ölürsem yayını bitiriyorum. Oha oha. Tamam arkadaşlar. <laughs> Oğlum bu ne level'ları hayvan gibi level'ları hayvan. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi son bir ölürsem koş koş. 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 Bir yandan da şarkı söyleyeyim. Adım William Rosenberg'dan. Up baby you Oh! Ah! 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 Kim bana vuruyor? Kim bana vuruyor? Kim bana vuruyor? Pardon, çıldırmış olabilirim. Kim bana vuruyor? Kim bana vuruyor? Allah Allah'mışım. Kim bana vuruyor? Bunun tadına bak seni pislik zombi. Gerçi o adı sosis. Bu bilgileri öğrenin arkadaşlar. Önemli bir baba önemli bilgiler. Yallah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Oy! Nefesim boğazıma kaçıyordu. Biraz can doldurayım. Biraz can doldur. Biraz ne vakti? Zombi olma vakti. Aha, zombi olduk. Tamam. Tamam, zombiyiz. Şuradan da şeye bakalım. Burada bir sürü kişi var. Tamam. Hazırız.
Ben arkadaşlar dün PVS attım. Zombiyken bitkilerle arkadaş olmaya çalıştım. Beni vuruyorlar, beni vuruyorlar, beni vuruyorlar. Çıldıracağım artık, beni vurmayın. Arkadaş olmak istiyorum. Arkadaş olmak istiyorum. Ne yapıyorsunuz? Siz beni vuruyorsunuz. Bu kadar yani. Hey Allah'ım. Arkadaşlar. Şu dünyayı görüyor. Ay. Pardon. Lan ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Psikopat mısın? Nesin? Sadece usulü üsülemez miyiz yani? Arkadaşlar. Eğer ölürsem canlı yayını bitiriyorum. Tekrar bunu tekrar ediyorum. Şunu sim pom pop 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 pop. Yay. Ve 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 ve. Burada arkadaşlar diğer zombili de olalım. Hemen şöyle botmuş gibi takılalım. Biz botmuş gibi davranacağız arkadaşlar. Diğerleri nasıl yürüyor? Ona bir bakalım. Tamam, aynı benim gibi böyle oturuyorlar. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Ne? İyi mi? Chat iyi mi? Yorumlar yazın yorumlara ya da chat'e yazın. Orada konuşursunuz. <laughs> Haydi chat. Chat. Geliyor. Oha, televizyonun ışığı bile geliyor. Oha, ne kadar kaliteli bir oyun. Ne kadar kaliteli bir oyun. Arkadaşlar tabii ki yayın bitti. Oyun battı. Bu kadar. Bay bay.